Sevgili akrep burçları ve yükselen burcu akrep olanlar merhaba. iki bin yirmi üç yılı yıllık yorumlarınız için kanalıma hoş geldiniz. Siz sevgili akrepler iki bin yirmi iki yılında bir hayli zorlandınız. Bazı konular sizi çok yordu. Ee, bir kısmınız ayrılıklar, kopuşlar yaşarken bazılarınız ameliyatlar, operasyonlar geçirdi. Ee, bir kısım akrep burçları ise mali konularda daralma, sıkıntı yaşadılar. Böyle zorlu bir süreçten geçtiniz. Bugün bakacağız iki bin yirmi üç yılınız nasıl geçecek ana hatlarıyla ama önce ben sizlere bugüne kadar beni yalnız bırakmadığınız için, videolarıma gelip beğeni ve yorum yaptığınız için, abonelikleriniz için ayrı ayrı teşekkür etmek istiyorum ve iyi ki varsınız diyorum. Ee, bu kanalda sizlerle birlikte oluyoruz ve bu yolda birlikte yürüyoruz. Birçoğunuzla dostluklar kurduk, arkadaşlıklar kurduk. Bazılarınızla hiç tanışmadık ama aramızda kalben sıcak, samimi bir bağ oluştu. Bu da beni çok mutlu ediyor. Umarım iki bin yirmi üç yılında da bu bağlılığımız ve birlikteliğimiz büyüyerek devam eder. E, şayet bugün aramıza katılan arkadaşlar varsa onlar da videoyu izlerken beğen butonuna basar ve kanalıma abone olurlarsa bundan çok mutlu olurum. Böylelikle bu sanal aileme siz de katılmış olursunuz. Ayrıca beni Instagram'dan da takip etmeyen arkadaşlar, e, Ayşen Aldo olarak orada da takibi alabilirsiniz. Ee, İnşallah bundan sonra da sizlerle birlikte hep beraber bu yolda yürüyeceğiz. Şimdi hemen burç haritanıza göz atalım. iki bin yirmi üç yılınızı nasıl geçireceksiniz acaba? iki bin yirmi bir yılından beri Satürn Kova burcundaydı sevgili dostlar. Bu transitine de iki bin yirmi üç Mart ayına kadar devam edecek. Satürn bulunduğu evin konularıyla alakalı bizleri zorlayan, sınava tabi tutan, yoran bir gezegendir. Ee, sizin de dördüncü ev konularınızda bir hayli zorladı sizleri. iki bin yirmi üç Mart ayına kadar da dördüncü ev konularınızdan ailevi konularda yaşadığınız sorunlar, gayrimenkul konularınız, ailedeki kişilerin sağlık problemleri, bazı aile ilişkilerindeki sorunlar, <clears throat> bunlar yine iki bin yirmi üç Mart ayına kadar devam edecek. Yine bu konularda çok dikkatli ve tedbirli olmaya bakınız. Mart ayında Satürn sizin beşinci evinize, Balık burcuna geçiş yapacak ve yepyeni bir iki buçuk yıllık döngü başlamış olacak hayatınızda. Değişimlerin, dönüşümlerin başlandığı bir zaman dilimi bu. Ee, öncelikle Mart iki bin yirmi üçten itibaren çocuklarınız ve aşk konularınızda sınanacağınız dönem başlıyor. Bazılarınız anne baba olabilirler. Bazılarınız çocukları ile gündemleri olur ya da onlara ilgilendiren, e, konularla siz de ilgilenmek durumunda kalabilirsiniz. İyi güzel giden bir evlilik varsa bu evlilik aradaki sevgi bağlarının, anlaşmanın artarak daha güzel ilerlemesini Satürn destekler ama Kötü giden bir evlilikse de Satürn burada bunu ayrılıkla sonuçlanması için enerji yollayacaktır. Böyle de bir etkisi vardır ikili ilişkiler üzerinde. Sizi yoran, üzen bir ikili ilişki varsa, aşk ilişkisi ise bu da iki buçuk yıllık döngü içerisinde bitecektir. Yine birlikteliğiniz size keyif veriyorsa, iyi niyetle götürülen bir birliktelikse, art niyetler, insan kullanmalar yoksa bu evlilikle de taçlandırılabilir. Böyle de destekleri olacaktır. Gökyüzü bize karşı çok adildir. Bir gezegen bizi böyle sıkıştırır, yorar. Diğer bir gezegen bize güzellikleri sunar, şans ve fırsatlar getirir. Hangi gezegenden bahsediyorum? Tabii ki Jüpiter'den. on altı Mayıs'a kadar Koç burcunda sizin altıncı evinizde olacak şans ve fırsatlar gezegeni. Haziran iki bin on, Haziran iki bin on bir arasında yaşadığınız konuları bir hatırlamaya çalışın lütfen. O konularla ilgili gündemleriniz olacaktır ya da onlarla bağlantılı ya da onların benzerleri gündeminize gelecektir. Ee, Jüpiter burada size şifalanmayı da getirecektir. Altıncı kariyer, altıncı eviniz kariyer ve iş hayatınızı da anlatır. Birçoğunuzun iş hayatında güzel gelişmeler olacak. İş ve kariyer hayatında ilerlemeler kaydedeceksiniz. Ee, birçok şans ve fırsatı yakalayabilirsiniz. Yeter ki bu şans ve fırsatları yakalamasını bilin, dikkatinizden kaçmasın. Ee, birçoğunuz yeni iş teklifleri alacaklardır veya devam eden işinizde bir üst kademeye geçebilirsiniz, terfi edebilirsiniz, edebilirsiniz. Kariyerinizde ilerlemeler gösterebilirsiniz. İş ve kariyer hayatınızla ilgili sizler için güzel bir zaman dilimi olacak bu. Ancak Jüpiter'in kilo konusunda da etkileri vardır. Size kilo da aldırabilir. Onun için yediğinize, içtiğinize, sporunuza da çok dikkat etmelisiniz. Sonra aldığınız bu kiloları vermek çok zor olabilir. Sevgili akrep burçları, on altı Mayıs'ta Jüpiter Boğa burcuna sizin yedinci evinize geçiş yapacak. yedinci ev evlilik ve ikili ilişkiler evidir. İş ortaklarınızın olan ilişkilerinizi, evliliğinizi anlatır. Size bu konularda şans ve fırsatlar getirecek. Birçoğunuz bu dönem içerisinde söz, nişan, evlilik kararı alabilirler. Evliliğe adım atabilirler. İş ortaklarınızla yaptığınız işinizde daha bir ilerlemeyi görebilirsiniz. Ya da yeni bir iş teklifi alarak iş yerinizde ilerleyebilirsiniz. Jüpiter'in burada size çok güzel destekleri olacaktır. İş ve aşk konusunda sizlerin önüne şans ve fırsatları sunacak. Bazılarınız yepyeni bir aşka merhaba diyerek hayatındaki özlediği mutluluğu yakalayabilirler bu zaman dilimi içinde. Bazılarınız ise çocuk sahibi olacaklardır. Yine bu dönem içerisinde Jüpiter bütün şans ve fırsatlarla, güzelliklerle sizin önünüzde, size serecek. Sevgili akrep burçları ve yükselen burcu akrep olanlar, sizlere biraz da iki bin yirmi üç yılında gerçekleşecek olan Mars, Venüs ve Merkür retrolarından kısaca bahsetmek istiyorum. iki bin yirmi üç yılında zaten Mars retrosu ile giriş yaptık. on üç Ocak'ta Mars, Mars Retrosu bitmiş olacak ama size sağlık ve ilişkiler konusunda Ocak ayına kadar da biraz bu Mars Retrosu zorlayacak. Bu konularda dikkatli olmalısınız. Merkür Ocak ayında Oğlak Burcu'nda, Mayıs ayında Boğa Burcu'nda, Eylül ayında Başak Burcu'nda ve tekrar Aralık ayında Oğlak Burcu'nda retro hareketini gerçekleştirecek. Ocak, Mayıs, Eylül ve Aralık ayında yeni bir başlangıç yapmamalısınız. Yeni sözleşmelere imza atmayın, gayrimenkul alım satımı yapmayın, evliliklere imza atmayın. Ve Venüs gezegeni de Ağustos ayında retro hareketine geçecek. Burada da Ağustos ayına çok dikkat edin. İkili ilişkilerde imza atmayın, ortaklık imzaları, evlilik imzalarını Ağustos ayında atmamalısınız. Böyle kararlar almamalısınız. Retro dönemlerinde retro ile ilgili e, alakalı sizlere videolar hazırlayıp zaten detaylarıyla sunacağım ama bu tarihler de şimdiden aklınızda kalsın. Hani ileriye dönük e, planlar yaparsanız bu tarihleri de göz önünde tutmanız için. E, şimdi size biraz da ay düğümlerinden bahsedelim. Ay düğümlerinin ilki on yedi Temmuz'a kadar Boğa Akrep aksında sizin bir yedi aksınızda gerçekleşecek. Ee, güzel ortaklıklar kurabilirsiniz. Evliliğinizde güzel gelişmeler olabilir veya anne baba olabilirsiniz. Ee, bazılarınız kötü giden bir birlikteliği ya da bir evliliği varsa e, burada ayrılık olacaktır. Bu ayrılıktan sonra da yepyeni bir aşka da merhaba diyebilirler. Böyle de bir etki olur. Hayatınızda hiç kimse olmayanlar ise yeni bir aşka yelken açabilirler, bir evliliğe adım atabilirler. Bu dönemde bu tür etkileri alacağınız bir zaman dilimi olacaktır. iki bin yirmi üç yılının ikinci ay düğümü ise on yedi Temmuz itibariyle e, Koç terazi aksına geriliyor. altı on iki aksı bu zaman diliminde Ocak iki bin beş ve Haziran iki bin altı yılında yaşadıklarınızı e, bir düşünün. O konuları hatırlamaya çalışın. Bu dönemde yine o konularla ilgili gündemleriniz olacak ama burada sağlığınız çok dikkat çekiyor. Özellikle sağlık konularında dikkatli olmalısınız. Kronik bir rahatsızlığınız varsa kontrolleri ihmal etmeyin. Beslenmenize, uyku düzeninize özellikle itina etmelisiniz. E, iş ve kariyer hayatınızda ise bu dönem iyi değerlendirmeniz gereken bir dönemdir. E, sevgili akrep burçları ve yükselen burcu akrep olanlar, iki bin yirmi üç yılınız ana hatlarıyla bu şekilde geçecek gözüküyor. Ben sizlere mutlulukla, sağlıkla, bol parayla geçireceğiniz bir iki bin yirmi üç yılı diliyorum ve umarım iki bin yirmi üç yılında da yine videolarımda sizlerle birlikte oluruz. Görüşünceye kadar hepiniz sağlıklı kalın, mutlu kalın. Hepinize iyi yıllar.